Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, an itibariyle İstanbul Alibeyköy'deyiz. Şu anda Alibeyköy otogarına giriş yapmaktayız. Şurada iş yükü şeyi var. Bir deneyelim nasıl bir şeyler çıkıyor. Serbest çalış diyor burada. Evet, otogar yükleri falan var. Yolcu modu herhalde bu. Ben Düzce'ye gitmeyi planlıyordum. Maalesef Düzce'ye yolcu yokmuş. Onu görmüş olduk. Olsaydı güzel olurdu. Para falan kazanırdık. Neyse, hayali bir yolculuk olacak diyelim o zaman. Evet, bu arada Kamil Koç kaplamalı Man Lion's Coach aracımız var. Otobüsümüz var. Böyle Astor'un arasına girecektim de Kamil Koçları gördüm. Dedim onların arasına girelim. Şöyle bir girelim o zaman 6 numaralı peronumuza. Aynaya da dikkat edelim. Çarpmaz herhalde. Evet, çarpmadı. Soldaki yeni kaplama herhalde Kamil Koç'un. Sağdaki eski. Bizimki de orta diyelim. Şöyle ileri mi alsak ya da geri alalım. Hizalayalım, araçlarla eşit olalım. Evet, yolcu alımına başlayabiliriz Alibeyköy'de. İstop ettik. Binsin yolcular. Biz de o sıra kahvemizi yudumlayalım. Kahve demişim, pardon, çay. Evet, yolcularımızı aldık Alibeyköy otogarından. Çıkışımızı yapıyoruz. Nasipse Düzce diyelim. Evet, selamımızı da verdik. Yollar bizi bekler. Bu arada tekelle kullanıyorum. Bir yandan çayı tutuyorum. Çay demişken çaylarınızı falan alın. Çay, kahve ne varsa. Güzel, konforlu bir yolculuğumuz olsun. Evet, çay da iyi gidiyor gerçekten. Arada bir kahve de içerim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Gerçekten güzel oluyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ne oluyor lan? Direksiyon. O yönü şaştı. Direksiyonumuzun yönü şaştı. Eski bir telefon kullanıyorum o yüzden.
Bazen böyle şeyler oluyor. Bir anda çeviriyor mesela, terse dönüyor. Bilmiyorum neden oluyor. Benim diğer telefonda olmuyordu mesela bu tarz şeyler. Yani çok ani çevirirsem o zaman oluyordu. Bunda da bu aralar ne bileyim yani bayağı sık yapmaya başladı sanki. Evet dostlar, Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlandık. Avrupa yakasından Anadolu yakasına doğru geçişimizi yapacağız. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçeceğiz. <coughs> Hop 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 dayı ne yapıyorsun ya? Rastgele kırdı. Aynasına da bakmadı. Evet, Yavuz Sultan Selim Köprümüze kavuştuk çok şükür. İki yaka birbirine bağlanıyor. İhtişamlı bir köprü. Gerçekten güzel bir hizmet İstanbul için, ulaşım için. 4 şerit gidiş, 4 şerit dönüş. Hızımızı da 120'ye sabitledim. Şöyle akıcı güzel bir sürüşümüz olsun. Ah İstanbul, İstanbul olalı, böyle bir otobüs görmedi. Araç ufaktan bir yaylanıyor böyle. Süspansiyonlar falan. Gerçekten yol tutuş falan da güzel.
Evet, bu arada yol tutuşu demişken 1.48'de yol tutuşu biraz daha zayıfladı. Böyle araç kayıyor resmen. Bunun da bir çözümü var mı bilmiyorum. Ama seçeneklere ABS, TCS mi bir şey vardı. O seçenekler eklenmiş. Onları da hiç denemedim valla. Belki onları aktif ya da aktive dışı yaparsam düzelebilir. Yol tutuşu iyileşebilir. Bilmiyorum. 1.47'de güzeldi. Evet, şu anda İstanbul Dudullu Otogarı'na doğru yol alıyoruz. Yaklaştık şu anda. Şöyle bir sağ şeridimize geçelim. İleride döneceğiz.
Düz ilerleyin.
Evet, otogar göründü sağda. Girelim şöyle. Bu sefer şu tarafa girelim. Evet, yolcular bizi bekliyor. Düzce yolcusu kalmasın. Evet, aracı da gösteriyorum şöyle. Gayet şık bir araç. Yakışıyor gerçekten ya. Evet, yolcularımızı aldık. Hareket ediyoruz. İstanbul Dudullu Otogar'dan çıkışımızı yapıyoruz. Evet, selamımızı da verdik herkese. Siz değerli izleyenlerime de selam olsun bu arada. Bu korna çalışlarım aynı zamanda size hediye olsun. Size gelsin bu kornalar. Evet, aracın hızlanması falan güzel. Otobüs ne de olsa farkını belli ediyor bir tıra göre.
Soldan devam edin.
Evet, Opet, Aygaz tesisleri.
Evet, sizi sollayalım. Evet, konforlu bir gidişimiz var. Şöyle hızımızı tekrar sabitledik.
Soldan devam edin.
Evet, Sakarya, Düzce, Kocaeli tarafını takip edeceğiz. Yani düz ilerleyeceğiz. Aslında sağda Düzce de yazıyordu ama yol kapalı. Belki o D100 karayolu olabilir orası. Şu an E80 otoyolundayız. Evet, OGS. Bu arada videomda araç sesi mi daha fazla, kendi sesim mi? Bu denge nasıl? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sesim duyulabiliyor mu? Aracın sesi mi fazla? Yoksa sesim çok fazla, aracın sesi çok mu kısık? Belirtirseniz sevinirim. İdeal ayar sesimin de duyulabilir olması, bir de araç sesinin de duyulması yani.
Soldan devam edin.
Bu dengeyi tutturabildiysem iyi. Video çıktısını falan aldıktan sonra bakıyorum tabii ama
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Genelde kulaklıkla falan bakıyorum. Dış ortam sesi olarak hoparlörden nasıl çıkıyor ona fazla dikkat etmiyorum. Yani kimi hoparlörden dinler, izler beni. Kimi kulaklıkla izler.
Soldan devam edin.
Bilmiyorum. Evet, Bolu Düzce.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, Düzce il sınırına girdik dostlar an itibariyle. Yollar gerçekten güzel.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, otogar yazıyordu tabelada. Düzce gişeleri yazıyor. Girdik gişeden bakalım. Düzce nasıl bir yer?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Gerçektekine benziyor mu? Bakalım, göreceğiz. Zonguldak tabelası da var.
Sağa dönün.
Bu yol aynı zamanda Zonguldak'a da gidiyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Gördüğüm kadarıyla öyle.
Sağa dönün.
Şöyle dönelim. Evet, Düzce Zonguldak. Düz devam. Evet, parçalı bulutlu bir hava atmosferiyle başladık videomuza. Şu anda hava açık. Güzel bir hava hakim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Saatler 5'i 18 geçiyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet. Düzce'ye girdik dostlar. Otogar sağdan gösteriyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evler falan güzel, fena değil.
Sağa dönün.
Evet, merkez Bolu otogar. Evet, sol taraf otogar olsa gerek.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Aynen, otobüsleri falan gördüm.
Sol.
Evet dostlar, şöyle girelim. Burada da tır garajı gibi bir şeyler var. Kamyon, tır. <clears throat> Evet, girelim şuradan, otobüs giriş diyor. Evet, güzel girdik. Selamımızı verelim. Selamlar sizin, yollar bizim. Şöyle bir ilerleyelim.
Evet, şu ileride sola gireriz artık. Daha ilerisi yoktur muhtemelen. Bayağı bir gittik, otogarı döndük neredeyse. Pamukkale'nin yanına girelim. Evet dostlar, güzel bir video oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle dıştan da görelim aracımızı son defa. Evet, diğer maceralarımızda görüşmeye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanetsiniz.